Türk olmanın alametleri. Yok artık dedirtip sonra ben de yapıyorum ya diye düşündüren liste. Sinyal vermek yerine kolunu çıkarır. Arabanın sinyali bozulmuş olabilir ama kol bozulmaz. Elini camdan çıkarır ve ben dönüyorum anla artık mesajı verir. Bu modern çağın dumanla iletişimidir. Çatalı kaşığı yalayıp tatlıya devam eden tatlı insanlar. Ana yemek bitti, tatlıya geçilecek. Ama çatal değiştirmenin ne lüzumu var? Çatal kaşık özenle yalanır ve yeni göreve atanır. İsraf mı? Asla. Hijyen, onu sorgulama. Çorabı burnuna götürüp temizlik testi yapmadan giymez. Bir çorabın temiz olup olmadığı burunla anlaşılır. Burun burada kalite kontrol şefidir. Gözle olmaz. Tampona gerek yok. Burun her şeyi çözer. Not almak için para kullanır. Yanında defter yoksa o zaman 10 liralık bir not defteri elinde. Tehlike anında arkayı çevir. Banknotlar bu halkın zeka seviyesiyle övünç kaynağıdır. Ampul patlayınca evde Elektrik Bakanlığı kurar. Yeni ampul almak mı? Hayır. Salondaki ampulü sök, mutfağa tak. Mutfaktaki banyoya, banyodaki misafir odasına. Evin içi futbol takımı gibi rotasyona girer. Camdan taş atarak kapıyı çalma tekniği. Zil neymiş ya? Camdan taş atmak varken. Hem nostaljik hem tüyleri diken diken eden bir yöntem. Yanlış cam değilse sorunsuz çalışır. Çayın soğumaması için tabakta su kaynatır. Çay severiz. Ama bilimsever değiliz. Termodinamik falan umrunda olmaz. Çay tabağının içine sıcak su koyar ki çay bardağı ısınsın. Laboratuvar gibi masalarda yaşarız. Yorganı üstüne değil, yanına alır. Sıcaktan bunalmıştır ama psikolojik güvence ister. Yorgan üstünde değilse bile yanında durur. Olur da gece bir canavar falan gelirse yorganı üstüne çekip görünmez olabilecektir. Diş fırçasıyla saç boyayan birini görürsen, evet, Türktür. İşlevsellik ve pratiklik konusunda Nobel adayımız. Fırçayı dişe sürmeyip kafaya sürer. Zaten fırça değil mi abla? Peçeteyi antika gibi cebinde gezdirir. Kağıt mendil mi o? Hayır efendim, o artık bir kumaş mendile dönüşmüş kültürel mirastır. Cebin köşesine buruşuk şekilde yapışır, orada yaşamaya devam eder.